Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka. Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka.
Evet dostlarım, yeni bir günle sizlerle birlikteyim. Sıfır üç sıfır yedi iki bin yirmi bir bugün günlerden cumartesi akşamüstüne, bir de şurada bir buçuk iki saatine yakın sürelerde hazırlamış olduğum bazı kuponlar var. Onun öncesinde hazırlamıştım kuponlar. Onlar burada da yetiştiremedim ne yazık ki. Çünkü bugünlerde ne oluyorsa çok büyük bir yoğunluk var benim açımdan. Buradaydı. Güzel gitti onların üçü de. Yani akşam üstüne de güzel kuponlar ayarladım. Güzel maçlar ayarladım. Bakalım neler olacak. Yalnız dün, eee, vermiş olduğum yurt dışı bahisi kazandı. Dün ben de kendimi inanılmaz derecede zarara soktum. Eee, neyse yani gruptan önerdiğim, eee, Telegram'dan önerdiğim yurt dışı bahisleri vardı. Onların ikisi de oturdu. Öyle ki birazcık zarara endeksledik kendimizi. Tabii dün için ne yaptık? Şimdi yurt dışı abonelerimizle başlıyoruz yine. Yurt dışı abonelerimize verelim. O yüzden şu anda sol alt tarafta belirmiş olan yazı yurt dışı abonelerini temsil ediyor. Dün vermiş olduğum size üç tane maçın, üç tanesi de ev sahibi sıfır beş üst, ev sahibi sıfır beş üst ve deplasman sıfır beş üst şeklindeydi. Gayet de güzel bir oran yapmıştı. iki nokta altmış bir gibi. Ondan sonrasında e, ben inanılmaz bir hatalar yaptım kendi açımdan. Yani, e, esasında beklediğim gollerin dışında goller almaya çalışırsam dedim ki ben bu hataları yapıyorsam millet ne yapsın gibisinden. Ne yazık ki kasamızı neredeyse patlatma seviyesine geldik. E, hatta diğer bir kasa patladı. Yani kısacası bazen sabırsızlık dediğim gibi, e, bende bile olabiliyorsa siz gayet net bir şekilde sabrınızı kullanmaya çalışın bahis işinde. Yoksa çok yanılırsınız. Ben tabii kasamın gücüne güvendiğim için, e, bir de diğer başka sitelerden de oynadığım için, e, bunda diyorum ki hani tamam oradan şey yapmazsak hadi bir şekilde öbür taraftan ilave yaparız. Yani bazen öyle gibi olsa da, e, yine de sabır sistemini kullanmak en iyisidir bu işte. Hemen yurt dışı abonelerimizle başlayalım. İki önermiş olduğum gruptan maçlar tık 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 oturdu. Zaten şu maçın banko garantiydi. İlk yarı sıfır beş üst olarak bekledik, bekledik, bekledik. bir nokta seksen orandan yapıştırdık ve aynı şekilde şunları da zaten önermiştim. Japonya ligindendi. Ee, şimdi gelelim yurt dışı abonelerimize. Yurt dışı abonelerimiz için önerebileceğim şu iki maç, şu iki maç garanti. Şöyle göstereyim abi.
Arjantin Ulusal Premier Ligi'nden bir tanesi Tristan San Telmo maçı. Şimdi burada toplamlara gelelim. Tristan'ın kendisine sıfır beş üst. Şu Fas Ligi'ndeki maçında okuyacağım. Toplamlar ev sahibinin sıfır beş üstü. İki oran yaptı. Bakın şu iki maçı ayrı alın. Ben de şöyle alayım. Bunlara bu yeterli. Şu Çekya Danimarka maçı var. Çekya Danimarka maçı için de önerebileceğim bir buçuk üst olarak önerebilirim. Bakın bu net önerdiğim sonuç. İlk yarı sıfır beş üst olarak da önerebilirim bu maçı. İlk yarı sıfır beş üstüne bir altmış veriyor. Şöyle yapalım abi. İki tane sonuca net önerme durumum olabilir. Bir de toplamlar kısmından bir buçuk üstüne buna da bunu yapmak lazım ki endekslesin. Evet. Önerebileceğim bu maçı da tekten bu. Şimdi Bu hazır kuponlara bakarız sonra. Tamam. Mahsus bazen bakıyorum ki acaba bunlar da ne veriyorlar diye. Neyse, önerebileceğim sonuçta bahislerim bunlar. Ben üç tanesini önerdim size. Şöyle de yaklaştırayım göremeyenler için. Tamam. Evet, yurt dışı abonelerim için önerebileceklerim şu an için bunlar da bu kadar. Şimdi gelelim bizim yurt içi abonelerimize. Yurt içi abonelerimiz için de üç tane kupon ayarladım. Sol tarafta da karışık yeri var. Burada gördüğünüz gibi. Şurada da sağ tarafta üç tane kupon var. iki tane Kazakistan Ligi'nden maç var. Şurada sağ taraftaki kupon bir kısmında toplam gol bir buçuk üst. Aris Tobal maçı toplam gol bir buçuk üst bir nokta yirmi. İkinci maçımız yine Kazakistan Ligi'nden Karslorda Orsbasi maçı birinci yarı sonucu iki. Maç beklentim bu maçta deplasmanın kazanması yönünde. Direkt olarak da iki girebilirsiniz ama ben birinci yarı iki yapabileceğine inanıyorum bu maçta. Ve son maçımda bu kuponda Çekya Danimarka bir buçuk üst dört nokta sıfır altı gayet güzel bir orana sahip. Ayrıca yine sağ tarafta ee, Soares San Telmo maçı var. bir buçuk üst. Rapide Kulüp Hasani maçı. Yani şimdi üstteki maç e, Arjantin Premier Ligi'nden olması lazım. Alttaki maçta Fas Ligi'nden, son maçta e, İrlanda Ligi'nden. E, Soares San Telmo bir buçuk üst, Rapid Hasani bir buçuk üst bir nokta kırk iki oranıyla, Longford Sligo Rovers bir buçuk üst bir nokta otuzluk oranıyla iki nokta kırkta gayet güzel kupon bu yaptı. Ve son kuponumda yine e, Kazakistan Ligi'nden dedim ya şu maçın genel toplamını iki bekliyorum diye. Karslorda Ostabas maçı maç sonucu iki. Çekya Danimarka birinci yarı gol sıfır beş üst bir nokta kırk sekizlik oranıyla ve son maçımda Sligo Rovers Longford maçı da maç sonucu iki. dört nokta yirmi yedilik oranda bu yaptı. Evet, şu an için kuponları şöyle bir yaklaştıralım abi. Karışık kısmına şöyle bir bakın.
Ve diğer iki kupon ve alttaki son kupon. Tamam. Durdurup artık bakabilirsiniz. Sizin için önerebileceklerim bugün için bunlar, akşam için bunlar. Güzel bir gün olmasını diliyorum yine. Herkese bol şanslar diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın ki bir zahmet emeğe saygısızlık olmasın diyorum. Gerçi bunun için de yalvarmak istemiyorum. Böyle bir görüşüm yok. Artık beğenip beğenmemeniz de size kalmış diyorum. Abone olmadıysanız da abone olmanızı öneriyorum. Ayrıyetten kaybeden arkadaşlarınız varsa da çekin gelsinler. En azından bir nevi kazanmaya, en azından hiç zarar etmemeyi görsünler diyorum. Evet, bugün için herkese bol şanslar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Herkes Allah'ıma emanet olsun.